Merhabalar arkadaşlar. Buket battaniyeden esinlenerek yaptığım buket çaydanlık örtümün güllerinin anlatımını yapıyorum. Öncelikle yeşil yapraklarımızın içine kırmızı ipimizi sabitleyip 12 tane zincirimizi çekiyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi örgümün ucunda kalan ipimi zincirlerimin içine gizleyerek zincirlerimi çekiyorum. 12 zincirimi çektikten sonra geriye dönüp 3. zincirin içine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra diğer zincirimin içine de aynı şekilde 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Diğer zincirimize geçince öncelikle 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincirimi çekip tam tepesine kaydırma yaparak bir çıkıntı yapıyorum. Bu şekilde taç yapraklarım daha belirgin oluyor. Daha sonra bir ikili trabzan daha yapıp diğer zincirimin içine geçiyorum. Yine aynı şekilde 2 tane ikili trabzan, 2 zincir ve tepesine gördüğünüz gibi tığımı ilmeğimi içinden geçirip kaydırma yapıyorum. Tekrar ikili trabzan. Bütün zincirlerimin içini bu şekilde dolduruyorum. Yani 10 tane zincirimin içini bu şekilde doldurarak zincirimin sonuna kadar geliyorum. Ben lif ipinden yaptım. Biliyorsunuz lif ipi iki katlı. Fakat iki katlı ördüğüm zaman bayağı zayıf oldu. Dolgun durmadı. Ben de tekrar ikiye katladım. Yani 4 katlı olmuş oldu. Bayağı dolgun ve güzel durdu. Fakat örerken biraz zorladı beni. Katları geldi. Ama görünüşü gayet dolgun ve güzel oldu güllerim. Evet, sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İyice pekişmesi açısından kesmedim videoyu.
Evet. Burada biraz zorlanıyorum. İki zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi ilmeğimi alıp içinden geçirdim. Burada ipimin katı kaldı. İp katlı olunca insanı biraz zorlasa da görüntüsü gayet güzel oluyor. Evet, sonuncuya geldim. Sonuncuyu da aynı şekilde önce ikili trabzan, tekrar bir ikili trabzan ve iki zincirimi çekip evet, kaydırmamı yapıp bitiriyorum. Son trabzanımı da yaptım. Daha sonra tam zinciri başladığım yere sık iğne yaparak örgümü bitiriyorum ve bir zincir çekip dikimine yeterli olacak kadar ip bırakıp ipimi kesiyorum. Daha sonra bir iğne yardımıyla gülümü dikiyorum. Videom bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.